Kim alıyor? Bu ortamda bu, bu gayrimenkulleri kimler alıyor? Yatırımcılar değil bence oturumcular alıyor. Bizim insanımız o ya da bu biçimde bir şey bozduruyor, gidiyor konut alıyor. Bir yatırım yapıyor, bir, bir tur döndürüyor, gidiyor konut alıyor. İnsanlar içgüdüsü olarak birazcık da reel fiyat yitiminin aslında diplerinden geri dönüldüğünü bir şekilde hissediyorlar.
Herkese merhaba. Konut piyasasındaki son durumu Keller Williams Platin Karma Danışman Ortağı Kıvanç Önder'le konuşuyoruz. Kıvanç Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk bir ay sonra.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim siz.
Sağ olun, ben de iyiyim. Yine konut verileri geldi ve çok konuşuluyor. Özellikle ilk dört aydaki tablo çok konuşuluyor. Ben size bunu soracağım. Tabii bununla beraber konutu kim alıyor, nasıl alıyor gibi sorular da var, tartışılıyor. Bunların hepsini sizinle değerlendiririz. İsterseniz ilk başta konut verileriyle başlayalım. Nisan verileri açıklandı. Nisan verilerin açıklanmasıyla beraber şöyle bir tablo ortaya çıktı. Özellikle Ocak-Nisan dönemindeki satışlara baktığımızda tüm zamanların en yüksek ilk dört aylık satışına ulaşmış durumdayız. Veriler bize ne söylüyor? Siz nasıl yorumladınız?
Geçen ayda konuştuğumuzda hatırlarsanız şey demiştik. Ekim, Kasım, Aralık'ta zaten bir maraton vardı. Ocak, Şubat, Mart'ta onu devam etmişti. Nisan'da devam etti aynı tempo. Evet, iki bin yirmi beşin Ocak-Nisan aralığı toplam dört yüz elli beş bin adet konut satışıyla bugüne kadarki en yüksek Ocak-Nisan aralığı. Geçen sene bu aralıktaki, yani Ocak-Nisan aralığındaki konut satışı adedi üç yüz elli beş bindi. Dolayısıyla geçen seneyle bu sene ilk dört ayı arasında yaklaşık yüzde yirmi sekiz, yüzde otuza yakın bir fark var. Tabii böyle olunca en çok sorulan soru kim alıyor? Bu ortamda bu, bu gayrimenkulleri kimler alıyor? Bu soruyu muhtelif senaryolarla yanıtlamaya çalışıyoruz. Yani sektör paydaşları olarak ne oluyor ve alınıyor cevaplamaya çalışıyoruz. Fakat benim bir şeyim var, bir e, yaşadığım bir hikaye var. Hatta oradan örnekleyeyim ve şey yapalım, bir, bir anlam çıkabilir belki orada. Benim çok yakın bir arkadaşım geçen sene Şubat ayında aramıştı beni ve ev almak istiyorlardı. Kiracılardı. Hı hı. Ev almak istiyorlardı. Mevduatta bir miktar paraları vardı. Bakmaya başladık. Tam içimize, yani arkadaşım olduğu için biraz daha fazla vakit geçirebiliyordum. Ve on dört ay sonra Nisan iki bin yirmi beşte evlerini aldık. O başladığımız zaman mevduatta olan para o dönem beğendikleri evlere yetmiyordu. Fakat bu Nisan ayına geldiğimiz evi aldıklarında mevduattaki para çoğalmıştı. İçlerine sinen evi bulmuşlardı ve paraları yetiyordu. Şimdi bu senaryoyu yaşayan epey insan vardır tahminimce. Yani zaten epey bir süredir mevduat faizleri yüksek olduğu için birikimlerini çoğaltabilmiş insanlar,
Birikim çoğaldı, konut fiyatları o hızla artmadı.
konut fiyatları o hızla artmadı. Kimi yerlerde geri geldi hatta. Ee, bu insanlar aldı bence. Yani yatırımcı vesaireden ziyade geçen, geçen ay konuşurken bir miktar yatırımcı da soruyor demiştim, ufak ufak başladı demiştim. O hakikaten çok minik bir düzeyde kalmaya devam etti, artmadı. Ee, yani yatırımcılar değil bence oturumcular alıyor. Bir de geçenlerde Merkez Bankası'nın e, Merkez Güncesi blogda kaleme alınan bir yazıda, e, ben bunu tabii test edebilmiş değilim. Fakat Eylül iki bin yirmi üçten bu yana yanılmıyorsam altından çok ciddi kar realizasyonu oldu ve bu kişilerin de e, konut ve otomotive yönlendiği yönünde bir teori, bir varsayım, bir tez neyse ortaya atılmıştı. Böyle bir durumda var. Ama enteresan hakikaten. Yani inanılmaz bir seyir. Bizim hatta kendi içimizde, yani şirketimizde iç projeksiyonlarımızda yaptığımız değerlendirme analize göre iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde gerçekleşen satış miktarını yıla vurduğumuz zaman, geçmiş yıllardaki yüzdelerimizi ele alıp yıla vurduğumuz zaman senenin bir nokta altı milyon adetle bitmesi gibi bir projeksiyon çıkıyor ortaya. Biz bugüne kadar bir buçuk milyonu geçebilmiş değildik. bir nokta altıyı görür müyüz ayrı bir konu ama bence bir buçuk milyonu o ya da bu ayrı bir gerekçe ama bir buçuk milyonu geçeceğiz gibi görünüyor. Ne kadar geçeriz bilemiyorum tabii.
Peki. Tabii onu etkileyecek bir soru olarak bu gözlemleriniz, Merkez Bankası'nın güncesindeki bu değerlendirmeler, bu tezler eğer ki gerçekse belli bir noktada yavaşlamasını bekleyebiliriz, değil mi?
Bir noktada yavaşlayacak ama bence bu, bu, bu kısmı tamamen hissi bir yorum. Yani bunu bir şey metreye dayandıramam bu aşamada. Ee, yavaşlayacaktır bir miktar ama inanılmaz bir yavaşlama, bir durma, çökme, yıkılma gibi bir şey olacağını ben zannetmiyorum. Ee, çünkü bir kere her şey bir yana demografik olarak zaten konut ihtiyacı var. Yani doğumlar, ölümler, boşanmalar, işte ayrılmalar vesaire. Bütün bu gerekçeleri alt alta koyduğumuz zaman bir konut ihtiyacı var. Yani hiçbir şey yapmasak, ülke yerinde dursa bile o ihtiyaç var. E ve o insanların evet bir kısmı kiracı oluyor belki ama önemli bir kısmı ev almak derdinde. Sorunuza cevaben evet bir miktar yavaşlayacaktır belki ama bu yani piyasayı çökertecek bir yavaşlama olacağını zannetmiyorum ben.
Peki şunu da sorayım. Kimler alıyor, niye alıyor? Bunu biraz değindiniz. Nasıl aldığı da ayrı bir konu. Çünkü oradaki tartışmada krediye erişim sıkıntı, faizler de yüksek.
Bir kere şeyi bir söyleyeyim. Bu kredinin kendisi aslında tüm gayrimenkul piyasasının bugünün tablosunda yüzde üç buçuk ila dördü arasında bir yeri aslında fonluyor. Yani tüm gayrimenkul alım satım volümünün yüzde üç nokta sekiz tam olarak. Yani yüzde dört bile değil, yüzde beş bile değil. Dolayısıyla yani bu ne demek aslında? Bizim insanımız o ya da bu biçimde bir şey bozduruyor, gidiyor konut alıyor. Bir yatırım yapıyor, bir, bir tur döndürüyor, gidiyor konut alıyor. Yani kredi var yoka çok fazla bakmıyor. Kredi varken evet ucuz kredi, ucuz finansman varsa bu fırsatı tabii ki değerlendiriyor insanlar. Ama kredi yok diye de konut almaktan vazgeçiyor değiller. Al, alınıyor yani insanlar alıyor.
Borçlanmadan alıyor daha çok.
Bu borçlanmadan alıyor. Bir de şunu hissediyorlar sanıyorum. Yine bu e, yorum olarak söyleyebilirim. Şimdi şu anda Temmuz iki bin yirmi üçten bu yana ya da Ağustos iki bin yirmi üçten bu yana aşağı yukarı. Ben bu arada enflasyon hesaplamalarında genelde ENAG, TÜİK ve İTO'nun ortalamasını alıp kullanmayı tercih ediyorum ki bu zaten İTO'nun rakamları hemen hemen aynı bir yerde çıkıyor. Orayı endeks aldığımız zaman Temmuz-Ağustos iki bin yirmi üçten bu yana aslında negatif reel fiyat artışı bölgesinde konut. Değer kaybediyor aslında. Ve onun diplerinden şimdi yine halen negatifteyiz ama negatiften sıfır çizgisine yaklaşıyor yavaş yavaş. Ama tekrar söyleyeyim halen negatifteyiz. Bence insanlar içgüdüsü olarak birazcık da reel fiyat yitiminin aslında diplerinden geri dönüldüğünü bir şekilde hissediyorlar gibi hissediyorum ya da tahmin ediyorum.
Şimdiki beklenti yukarı reel olarak artması mı?
Evet yani Kabaca altı yedi sekiz aydan sonra şu an çok tatlı bir seyirde yukarı doğru geliyor zaten. Yani o tatlı seyir dediğim şey de aslında zaten gayrimenkul evvelki yıllarda da olan olağan değer art, değer kazanma matematiği. Oralara doğru geliyor iş. Mesela yine bizim kendi rakamlarımıza göre şöyle bir şey var, bir, e, bir bulgumuz var. on iki on üç yıllık bir şey bu veri. Buna göre bu on iki on üç yılın geneline açıp haritaya baktığımız zaman gayrimenkul enflasyon aşağı yukarı yüzde yedi buçuk sekiz üzerinde değerlene gelmiş hep. Kimi yıllarda az, kimi yıllarda daha çok ama ortalamada bu civarda. Aşağı yukarı böyle bir patika yine oturmasını ben bekliyorum ya da öngörüyorum, öyle diyeyim.
Peki dolar bazında ne durumda bu fiyatlar?
Dolar bazında konut fiyat endeksi Nisan verisi dünyada belki gün açıklandı. Dolar bazında hafif aşağı döndü. altı aydır falan aşağı yukarı, İstanbul için konuşuyorum. beş altı aydır dolar bazında zaten yatay gidiyordu. Nisan verisi açıklandığında Türkiye için hafif aşağı döndü. Ve şunu hatırlatalım. Şu anda o veya bu biçimde kontrol edilen bir dolar T L paritesi ortamında bunu yaşıyoruz. Kontrol edilmiyor olsaydı çok daha sert ve çok daha erken dönmüş olabilirdi aslında. Her baharın bir kışı vardır durumu. Yani bahardan kastım aslında bahar değildi, kış olan oydu. Ee, ama hani rakamsal anlamda o muazzam e, değerlenme diyeyim, bence fiyat artışı dönemi o iki bin yirmi ikiler iki bin yirmi üçlerden sonra iş kendini toparladı aslında, toparlıyor.
Dengeye oturuyor.
Dengeye oturuyor ve gayrimenkul olması gereken yere doğru kendisini çekiyor. Ee, haritaya baktığımız zaman mesela enteresan bir şey. Türkiye haritası koyduğumuz zaman yıldan yıla, yani geçen yıl Nisan'dan bu yılın Nisan'a baktığımızda e, en çok nominal değer artışının yaşandığı bölgeler Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu. İstanbul, yani büyük şehirler falan bayağı gerilerde aslında. Dolayısıyla oralarda bir talep var. Batı'da veya büyük şehirlerde en hızlı onlar yükselmişti. Onlar daha erken geri geldi. Öbür taraflar hala yüksek. Merkez Bankası altınla ilgili yazısını okuduktan sonra da şeyi merak ettim. Yastık altındaki altın miktarı hangi illere göre nasıl kabaca? Bu tabii çok tutulan bir veri değil ama parça parça verilerden derlenen bir yorumla Doğu ve Güneydoğu illerinde en fazla yastık altı altın olduğu varsayılıyor. Çünkü finansal enstrümanlara erişim vesaire kısıtlı varsayımından. Böyle bakınca da acaba diyorum Merkez Bankası'nın o gayrimenkule yönelim tezi bu şekilde de aslında doğrulanmış oluyor mu diye de düşünmedim değil.
Evet, İlginç bir çapraz kontrol.
Evet.
Peki bu konut piyasasındaki bu hareketlilik ülke genelinde mi yaşanıyor yoksa belli iller ön plana çıkıyor mu?
Geçen gün ona baktım yani bir ayrışan il var mı diye. Ne yalan söyleyeyim, öyle çok bariz ayrışan bir il görmedim. Yani her yerde alınıp satılıyor. Evet, demin dediğim o haritada daha kırı, kızaran yerler Doğu, Güneydoğu. Orada bir miktar daha bir yoğun hareket var. Ama orada istatistiğin bazı da görece daha küçük olduğu için yani orada aynı anda yüz kişi ev aldığı zaman piyasa çok daha hızlı etkilenebiliyor İstanbul'a kıyasla.
Biz sizinle son program yaptığımızda deprem olmuştu. Hemen arkasından program yapmıştık. Orada tabii farklı konular da vardı ama depremin gayrimenkul piyasasını etkilemesini Beklediğimizi konuşmuştuk ama siz demiştiniz ki evet etkiler ama bir hafta etkiler, iki hafta etkiler, üçüncü hafta tekrar eski yerine döner.
Evet, bunu konuştuğumuzda deprem üzerine bir hafta geçmemişti muhtemelen.
Evet. Geçmemişti, evet. Çok yeniydi. Daha sonrasında veriler geldi. Siz de Oksijen Gazetesi'nde depremin gayrimenkul piyasasını nasıl etkilediğini de e, anlattınız.
Evet.
Nasıl etkiledi ve şu an geçti mi o etki?
Ee, Oksijendeki yazımda bizim kendimizce bir, e, yani çok bilimsel bir şey değil bu söyleyeceğim ama kendimizce bir emlak ilgi skoru diye bir şey tutuyoruz. Hı hı. Muhtelif parametreler giriyor bunun içerisine, detayına girmeyeyim. İşte zemin sağlamlığı da var, yapının yaşı da var vesaire. Ee, bu emlak ilgi skoruna dair zaten yazıda da gazetede yazmıştım. Evet, refleks olarak insanlar Çekmeköy-Levent hattını düşünelim. Oradan bir çizgi çektiğimizde onun kuzeyine doğru yöneldiler. Aramalar o bölgede arttı. İşte ilan aramaları vesaireler arttı. Bize gelen telefonlarda artış oldu. En yoğun artışın görüldüğü yeri söyleyeyim. Göktürk. Bu arada şöyle bir şey demiyorum, yanlış anlaşılmasın ama yani Göktürk çok sağlam yerdir, çok zayıf yerdir demiyorum. Sadece hareket biçimini anlatıyorum. Göktürk'e talep arttı. Klasik Zekeriyaköy bölgesine yönelim arttı. Ama şu olmadı. Yönelim arttı, aramalar arttı, sormalar arttı. Ama gidip böyle çılgıncasına oradan gayrimenkul alımı ya da olağanın çok üzerinde bir hareket biçimi var mı? Hayır, yok. Sordular ve gittiler gibi oldu. Ya şöyle bir şey söyleyeyim aslında. Yani güzel bir şey değil bu söyleyeceğim şey ama yani gerçek benim yorumum. Ee, hani ne mutlu ki ölümsüz bir deprem atlattık ve can kaybının olmamış olması da birazcık da daha hızlı unutulmasını sağlamış olabilir belki. Bu arada demin Göktürk'le ilgili söylediğim şeyin aslında bir e, altyapısında da sebepsiz de değil. Yani şöyle bir şey yoktu. İstanbul'un Göktürk bölgesi depreme karşı en dayanıklı yer diye bilinen bir yerdir. O yüzden hücum edelim oraya. Böyle bir şey yoktu. Ama orada yeni konut envanteri sayıca fazla. Biraz bunun da aslında e, tetiklemesi var. Her insan depreme dayanıklı konutta oturmuyordu zaten. E, şehir merkezinde oturanlar, eski binalar vesaire. Ya bir oralara baksak mı acaba gibi bir davranış biçimi oldu. Yorumum yine bu. Hı hı. Davranış biçiminin sonucunda alanlar oldu tabii ki. Oluyor da e, ama almayıp geri dönenler de epey oldu.
Peki e, konut piyasasındaki bu ayki bu hareketliliği konuşurken geçen aydan farklı olarak kira tarafında bir değişiklik var mı? Kira tarafındaki esasında genel tablonun yanında kiralayanla kiracı arasındaki o değişen durumları, sorunların değişen taraflarını siz anlatmıştınız geçen programda.
Ee, evet, şunu demiştim. Ee, bir hızlıca tekrar etmiş olalım. Ee, artık kontratta olan, yani oturan kiracıların olağan kira artış oranlarıyla geldikleri kira rakamı sıfır giren kiracılara kıyasla daha yukarıda kaldı.
Hı hı.
Bu bugünden yarına değişecek bir şey de değil bu. Yavaş yavaş bu dengeye gel.
Değişecek bir şey değil. Doğru. Yavaş yavaş. Ve şunları da ben artık duymaya başladım. Yine geçen ay konuşurken söylemiştim. Bir süre sonra ya da söyledim hatırlamıyorum. Ee, bir süre sonra kiracılar, mevcut oturan kiracılar mülk sahiplerine dönüp ya kontratta böyle diyor ama bu kadar arttırdığımız zaman rayicin üzerinde kalıyorum. Hı hı. Bu kadar arttırmasak olur mu sayın ev sahibi? Konuşmalarını yapmaya başlayabilirler demiştim. Ya da demeyi düşünüyordum, hatırlayamıyorum şimdi. E bunları ben duymaya başladım. Bu tip böyle böyle bir şey önersek olur mu ev sahibine diye bizim kiracı olarak yerleştirdiğimiz kimi müşterilerimizden biraz hani emlakçıdan fikir alma babında bu tip soruların geldiği artık yaşanıyor, görüyorum.
Bu ilişkide talep eden tarafı değişiyor. Ama sorun başkalaşıyor ama sorun orada duruyor.
Evet ya biraz evet, bize söyletiyorlar. <laughs>
Peki e, kiralarda, kira seviyelerinde bir e, gözünüze çarpan bir değişiklik var mı bu ay?
Ee, çok bariz bir değişiklik yok. Yani kira rakamları geçen sefer de öyleydi gerçi. O çılgın artış artık yok. O da tatlı bir seyir içerisinde. Ee, kiralık, yani kira piyasasındaki arz halen açılmış, artmış değil. Geçen aydan bu yana değişen bir şey yok açıkçası. Yani orada tablo hemen hemen aynı. Mikro bölgelere göre değişiyor tabii. Şimdi konuşurken çok genel geçer konuşuyoruz ama yani ben en iyi örneği kendi yaşadığım Göktürk bölgesinden verebilirim yine. Orada kiralık ev bulmak mesela ciddi bir konu. Hele bir de birazcık böyle taleplerin yüksek olduğu, işte bahçe katı olsun, dört oda olsun, şu olsun, bu olsunları o checkliste kriterleri ekledikçe aramanız sıfır sonuç ver diye sonuçlanabiliyor hmm. bazen. Ama bölgeden bölgeye değişiyor. Kimi yerlerde de bulunabiliyor hala. Ama bölgeden bağımsız kira rayiçleri eskisi kadar çılgınca artmıyor geçen ay olduğu gibi.
Artık. Peki bu noktada şunu da sorayım. Hazır Göktürk demişken Göktürk bölgesi işte orada Zekeriyaköy de girebiliyor. Siz bölgesel olarak inceliyor musunuz buraları? Yani buradaki emlak piyasaları muhtemelen o bölgeyle İstanbul'un farklı bölgelerinde çok ayrışıyordur. Bambaşka konular da olabiliyordur dönemsel olarak.
Evet.
İşte deprem üzerine konuştuk ama farklı yerel bölgesel dinamikler de vardır muhtemelen. Fiyatları da, kiraları da, o e, gayrimenkul piyasasındaki davranışları da etkileyen. Siz inceliyor musunuz bunu?
İnceliyoruz. Yani bizim e, sürekli veri takip ediyoruz. En güvendiğimiz veriler de kendi verilerimiz tabii ki. Hatta şöyle bir şey yapıyoruz. E, bölgesel ekonomi sohbetleri gibi e, rakamlarla emlak, işte Türkiye'den Zekeriyaköy'e, e, Türkiye'den Göktürk'e gibi. Mesela Zekeriyaköy'de yaptık bunu. Ne yaptık? Oturduk. Tüm o bölgede çalışan emlak danışmanları, e, banka şubeleri, yani bu işin etrafında olabilecek kimler varsa buyurun gelin. E, önce bir Türkiye ekonomisini biraz anlattık. Nasıl bir fotoğrafa bakıyoruz. Konut piyasasında durum ne genel anlamda? Bugün konuştuğumuz gibi. Sonra da İşte Zekeriyaköy'ü konuşmuştuk. Şimdi bu ay sonunda da aynısını Göktürk'te yapacağız. otuz Mayıs'ta. Ee, bu neye yarıyor? Yani bu biz kimseye şunu alma bunu etme demek için değil. Bölgesel olarak hareketler nasıl? Bazı durumlar, bazı olaylar bazı bölgeleri tetikliyor, bazı bölgeleri kısıyor. Ee, özellikle bunu konut üretiminin adetçe fazla olduğu bölgelerde öncelikli olarak yapmak istiyoruz ki o yeni konut arzı oranın ekonomisi nasıl etkiliyor? Bu ay sonunda Göktürk'te bu, bu bacağını yapacağız işin. Hani katılmak isteyenler otuz Mayıs'ta bana bir şekilde ulaşırlarsa yardımcı olurum.
otuz Mayıs dediniz değil mi?
Güzel sohbet oluyor çünkü böyle
Tamam. Açıklamalar kısmında e, sizin bilgilerinizi de paylaşırız.
olur seve seve tabii. Yardımcı olurum ben de.
Tamam, duyurmuş olalım biz de.
Evet.
Kıvanç Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Konut gayrimenkul piyasasını inceledik.
Harikaydı.
Önümüzdeki ay tekrar görüşmek üzere diyeyim o zaman.
Hay hay tabii ki seve seve.
Hoşça kalın.
Sağ olun.